Bakıyorum yaptığınız işlere. Gerçekten niyetiniz yurttaşın hayatını koruma mı? Gerçekten yurttaşın hayatını kollama mı? Onun derdine derman olmak mı? Yoksa başka bir şey mi diye baktığımızda sorguladığım şeylerden bir tanesi şu. Değerli arkadaşlar, bu kentsel dönüşümü mesela İstanbul'da nerelerde yapıyorsunuz? Az önce Sayın Zeybek de söyledi. Siz kentsel dönüşümü Beşiktaş'ta yapıyorsunuz. Kentsel dönüşümü Sümerbank'ın arazilerinde Bakırköy'de yapıyorsunuz. Kentsel dönüşümü sahil kentlerinde yapıyorsunuz. Siz kentsel dönüşümü tasarlarken acaba kaç tane yurttaşın barınma hakkını sağlarız, kaç tane yurttaşımız sağlıklı bir şekilde barınır diye düşünmüyorsunuz. Siz kentsel dönüşümden bahsederken konutun metrekaresinin kaç para ettiğini düşünüyorsunuz. İnsan hayatını dolarla, metrekare birimiyle ölçüyorsun. Reva mıdır bu değerli arkadaşlar? Ne yazık ki durum böyle. Ben itiraz eden milletvekiline İstanbul'un sahillerine bakın derim. Kentsel dönüşümü nerede yapıyorsunuz? Olimpiyat arazisi diye tesis edilmiş alanlarda yaklaşık 1700 tapu sahibinin olimpiyat arazisi diye arsasında önce imarı sıfırlayarak oranın arsasını değersiz hale getirerek sonra olimpiyattan vazgeçtik diye o arsaları kendi belediyelerinize alarak, o belediyenin şirketlerine alarak vatandaşın malını pul ederek kentsel dönüşüm yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi soruyorum, bir kentsel dönüşüm varsa ve orada bir mülk varsa, onun sahibi varsa, orada bir değer artışı varsa, siz bu değer artışına oradaki mülk sahibini ortak eden bir kentsel dönüşüm modeli geliştirebiliyor musunuz? Oradaki değer artışına kamuyu ortak eden bir kentsel dönüşüm modeli geliştirebiliyor musunuz? Ne yazık ki hayır. Sadece ve sadece size yakın inşaat şirketlerinin kar edebileceği bir inşaat düzenini öngörüyorsunuz. Rant düzenini öngörüyorsunuz. Ve bütün büyüme sisteminiz, Türkiye'deki büyüme sisteminiz inşaat temelli bir büyüme sistemi. İnşaat temelli bir büyüme sistemi. Ve ne yazık ki plansız büyüyorsunuz. Bu plansız büyüme İstanbul'a ihanetin ta kendisi. Zaten itiraf ediyorsunuz. İstanbul'a ihanet ettik diyorsunuz.